Allah razı olsun. Sizin sayenizde, başkan sayesinde, Cumhurbaşkanımız sayesinde çok Allah razı olsun.
Asfalt çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Altınordu ilçemizde biz şu anda 12 metre olan bölümler var, 13 metre bölümler var. Ortalama 10 metrenin üzerinde bir yol platformu genişliği söz konusu. Burada öncelikle altyapıyı geçirdik. Bütün ne varsa burada telekom, doğalgaz, yağmur suyu kanalı vesaire, alt sanat yapıları da yapıldı. Ondan sonra da asfaltlama çalışmalarına başlandı. Bu çalışmalarımızı hız kesmeden sürdürüyoruz. Her fırsatta söylüyoruz. Yani bizim böyle hız kazanmamızın ana nedeni plantimizin olmasından kaynaklanmakta. Yani ihale süreciyle uğraşmıyoruz. Her yolu tek tek ihaleye vermek suretiyle 40-45 gün ihale sürecini bekle, asfaltın oluşumunu bekle, havayı bekle vesaire gibi nedenleri ortadan kaldırdığımız için hızlıca yol yapımlarına devam ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Tabii şu anda burada bu çalışmaların sonuna gelindi. Bu sokakta sonuna gelindi. Bundan sonra da ilk etapta biz hemen cezaevinde cezaevi yolu üzerinde olan Şehitler Caddesi'ni de hazırlamıştık asfalta. Oranın asfaltına geçeceğiz. Böylece Altınordu ilçesinde bu asfalt çalışmalarını yapacağız. Diğer ilçelerimizde de tabii aynı şekilde asfalt çalışmalarımız sürüyor. Sürmeye de devam edecek. Dediğim gibi halkımızın, Ordu insanının konforu için, rahatlığı için bu çalışmaları belli bir noktaya getirip herkesin rahatça ulaşımını sağlayabileceği bir zemini oluşturma gayreti içerisindeyiz.
Şahincili Mahallemizin kanayan bir yarası olan 565 caddemiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Doktor Mehmet Hilmi Güler sayesinde ve Genel Sekreterimiz Coşkun Alp sayesinde güzel bir hizmete kavuştu. İnşallah bunların kaldırımları ve yan yolları yapıldığında daha güzel olacak inşallah. Bu vesileyle tekrar yine söylüyorum, Sayın Başkanımızın bu arada rahatsız olduğunu duydum. Kendilerine acil şifalar diliyorum. Bize verdiği destek için çok teşekkür ederim.